Ve sevgili İkizler Burcu, bakalım Temmuz ayı seni neler bekliyor? Evet, şaşırtıcı ve sürprizli bir ay Temmuz ayı. Neden? Çünkü Uranüs, yani sürprizlerin gezegeni, beklenmedik olayların gezegeni sana geliyor. Ama İkizler Burcu'nu seviyor Uranüs çünkü o zaten hava elementinden çok iyi anlıyor. Sen de bir hava elementisin. Dolayısıyla birçok şey hayatında hızlanacak ve çok sürprizli şeylere Temmuz ayından itibaren hazırlıklı ol mesajını veriyor. Peki ne olabilir Melis benim hayatımda sürprizli diyor isen? Bir anda aklına gelmeyen şeylerin bir anda hayatına gelmesi. Ama burada hemen olumsuz düşünme İkizler Burcu, eyvah deme. Tabii ki bunları da de ama sadece onu deme. Çünkü güzel olan şeyler de bir anda olabilir. Bir düşüncen vardır, bir fikrin vardır. Pat, bu fikrin gerçekleşir. Bir şey istemişsindir. Pat, bir bakmışsın istediğin şey olmuş. Ya da öyle bir durum içerisinde bulursun ki kendini, yani ben hiç bu kadarını beklemiyordum dersin. Ya da biriyle tanışırsın. Bu aşk olabilir, arkadaşlık olabilir. Bu kişi senin hayatına çok şey katar. Birbirinizin hayatına çok şey katarsınız. Bu bağlamda çok önemli. Aklına gelmedik şeyler hayatına gelebilir. Hatta Temmuz ayından sonra şöyle bir seneyi geçirip geriye dönüp bugüne baktığında İkizler Burcu, ya ben işte 2025'in Haziran'ındayken ya da işte Mayıs'ındayken şöyleydim, bak bugün böyleyim diyebilirsin. Arada çok büyük bir fark olduğunu görebilirsin. Peki bu farkın tabii ki hepimiz ne istiyoruz? Olumlu ve güzel bir fark olmasını istiyoruz, değil mi? Hani o zaman şunlara sıkılıyordum, bak şu anda hiç sıkılmıyorum bunlara, ne kadar güzel oldu. Hayatımda ne kadar çok şey değişti ve olumlu yönde oldu bunlar demek istiyoruz. Peki ikizler bunu demek için ne yapması gerekiyor? 1. Radikal kararlardan çekinmemesi gerekiyor. Korkmaması gerekiyor. İkizler zaten radikal kararları sever ama bir fırsat geldi. Aa, ben de bu fırsatı kaçırmak istemiyorsam eğer burada biraz marjinal olmayı göze almak ya da bir şey yapmak istiyorsun, aman el alem ne der diye düşünmeden yapmak istiyorsan yapmak ya da sana göre o doğruysa onu ifade etmek ya da yaşam tarzını kendine özgü bir biçimde değiştirmek. Ya işte bu şimdi uygun kaçar mı, kaçmaz mı, millet ne der, bana ne milletten? Hani İkizler Burcu birazcık kendi özgün hayatını ya da özgün isteklerini, yaşam tarzını ön plana çıkartmak için çekingen olmaması bu noktada fırsatı yakalamasını sağlar. Bir diğer açıdan ben kimim sorusunu kendine sorması, içinde ruhunda aslında nasıl bir insan taşıyorum ben, ben ne istiyorum sorularını kendine sorması da onun bir sıçrama yapmasını zihinsel anlamda ya da hayatın istediği yönde gitmesi için kapıları açar. Peki Venüs senin burcuna geçecek. Ne zaman? 4 Temmuz'da. Önce bir 29 Boğa'da Uranüs'le kavuşacak. Sonra senin burcuna gelecek. Sonra zaten 7 Temmuz'da Uranüs de onun peşinden hemen gelmiş olacak. Peki ne diyor? Ne diyor? Diyor ki aşk konusunda, ilişkiler konusunda devrim. Devrim İkizler Burcu. Yani ben hiç böyle aşık olmamıştım diyebilirsin, bak söyleyeyim Temmuz ayında. Ben hiç böyle sevmemiştim. Ben hiç böyle hissetmemiştim. Gerçekten bunu ilk kez hissediyorum diyebilirsin. Ama İkizler Burcu bak şimdi dürüst olalım. İlk kez böyle hissediyorum deyip sonra iki gün sonra da başkasına ilk kez böyle hissediyorum deme. Yani orada kendimize karşı dürüst olalım. Aşk enerjisi çok yükselecek ve gerçekten böyle çarpılmış gibi bir hisse kapılabilirsin Temmuz ayında. Aynı zamanda bu kişi seni anlayan, seni dinleyen, gerçekten kadersel olarak karşına çıkmış birisi de olabilir. Çok hızlı bir şekilde ilişkiniz başlayabilir. Ama burada bir tuzak da var. Tuzak ne biliyor musun? Çok yüzeysel kalması bir şeylerin. Hani duygu, elektrik hani oluyor ya böyle elektrik aldım almadım. O elektriği alıp sonra devamı da gelsin ama o kısım önemli. Devamını getirmeye çalışın. Şans orada olacak. Bir diğeri konuştuğun şey bu ay ağzından çıkan söylediğin şey kaderini etkileyebilir. Söylediğin şeyler. O yüzden hep olumlu düşünmek, olumlu konuşmak senin için çok önemli. Sözcüklerinle tohum ekeceksin İkizler Burcu. Neyin olmasını istiyorsan onu söyle. Kimseye kötü şeyler söyleme, kimseye bela okuma. Hani olur ya bazen aman onu Allah şöyle etsin, böyle etsin. Bırak onu, zaten senin söylemene gerek yok. Edecekse edecek zaten. Sen oradan bir şey <laughs> demesen de o olacak yani, anladın mı? O yüzden hiç boşu boşuna kendi enerjini onun için tüketme. İyi şeyler söyle. Çünkü sözcüklerini kendine çekeceksin. Güzel enerjiler gönder. Hatta konuşmalarını kaydet. Otur böyle içinden geçenleri aç videoyu ya da ses kaydedicini. İçinden geçenleri söyle, kaydet, sonra onu dinle. Bakalım ne söylemişsin diye. Kendi sesini de duy. Kendi duanı da duy sevgili İkizler Burcu. Faydalı bir yöntemdir. Bir diğeri 10 Temmuz'da bir dolunayımız olacak. Bu dolunay özellikle parasal konularda çok etkili olacak. Eğer ki bir takım borçlar varsa bu borçlar bitebilir veya kolaylanabilir. Hani borçları da kolayladık derler ya, hani böyle işte taksitlendirdik, bitiriyoruz ya da bir yatırımımız vardı işte bunu artık başka bir şeye dönüştürüyoruz diyebilirsin. Miras konuları, alacak verecek konuları gündeme gelebilir. Aynı zamanda burası sadece fiziksel anlamda maddi borçlar değil, manevi borçları da anlatır bu alan. Ruhsal anlamda karmik borçlar da ödeniyor sevgili İkizler Burcu. Ve artık sen bir başkasının kaynağına, bir başkasının keyfine bağlı olmayacağın bir dönem başlıyor olacak senin için. Kendi kaynaklarını yaratmak, kendi ayaklarının üzerinde durmak ya da borçları ödeyip ruhunu, kalbini ferah çıkartmak isteyeceksin.
Ne yapmalı bu süreçte? Bağımlılıkları, senin ayağına pranga takan zincirleri fark etmek. Belki maddi bir bağımlılığın var bir şeye ya da bir şey var hayatında, ona boşu boşuna para harcayıp durduğun bir şey ama sana bir şey katmıyor. Onlardan kurtulmak ya da kendine, ruhuna iyi gelecek şeylere yatırım yapmak. 8. ev biraz spiritüel alandır da. Hani bu benim ruhuma iyi gelecek. Mesela bir kötü alışkanlığım var, onun için bir para harcıyorsun. Niye harcayayım ki ben bu parayı diye bir şeyleri fark etmek. Ya da hani bir takım borçlar yapmışsın, bunlardan kurtulmak, böyle bir enerjisi var. Bir diğer etkimizde bir yeni ayımız var. Bu da doğum haritasında özellikle 1 derece, 2 derece, 3 derece buralarda gezegeniniz varsa sevgili İkizler Burcu, 24 Temmuz'da yeni ayı. Bunun etkisi de ne zaman başlayacak? 12 Temmuz'da başlar. 24 Temmuz'a kadar devam eder bunun etkisi. Önemli bir mesaj, önemli bir haber, hayatını değiştirecek bir imza atabilirsin. Kadersel bir imza atabilirsin bu süreçte. Belki bir iş imzası, belki bir alım satım, belki bir evlilik anlaşma imzası olabilir. Bu süreç içerisinde neye imza attığına çok dikkat et. Hayatında kalıcı olabilir diyor gökyüzünün mesajı. Peki sevgili ikizler, şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Kendi bireysel doğum haritalarınız üzerinden bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.